Arkadaşlar cümleden selamünaleyküm. Şu anda Ankara Polatlı Türk Şerefli köyündeyiz. Burada müşterimizin çatısında altı adet iki yüz seksen beş watt polikristal panel bağlantısı yapılmış. Bundan daha önceki sene yıllarda yaklaşık iki üç sene olmuş. Tabi randıman alınamadığı için biz şu anda lityuma çevireceğiz. Türk Şerefli köyümüzde şu anda orada. Biz de çatıdayız. Birazdan da işe başlayacağız. Tekrardan iş bitiminde görüşmek dileğiyle. Arkadaşlar merhaba. Şu anda akülerin olduğu yerdeyiz. dört tane jel akü var. Bu aküler değişecek. Ee, bizim lityum akümüze geçiş yapacağız. kırk sekiz volt yüz amper ee, lityum Megacell marka akü takacağız. Aküler şu anda e, kötü durumda ve invertör, invertör de bunun içinde hiçbir şekilde invertör açılmıyor. Ee, bu da ben. Evet, değişimden sonra görüşmek dileğiyle. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Şu anda panellerin bağlantı şekillerini değiştirdik. E, voltajı yükselterek tekrardan panel bağlantısını düzenleyip çatı işlemini de bitirmiş olduk. Şimdi aşağı geçelim. Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Şu anda işimizi bitirdik. Finaldeyiz artık. Evet. Lambalarımız yanıyor. Sistemimizin buraya bir tane altmış amperlik bir M P P T e, şarj kontrol cihazı bağladık. Bizim olmazsa olmazımız, olmazsa olmazımız e, panel için, akü için ve invertör için bir sigorta kutusu yaptık. Ve lityum LiFePO dört kırk sekiz volt yüz amper e, kendi imalatımız olan Megacell akümüz de burada. E, bu kutunun içinde dört tane yüz amper akü var gibi düşünebilirsiniz. Ve invertörümüz de burada arkadaşlar. İnvertör yine invertör özelliğini kullanaraktan bu sistemi e, tekrardan devreye aldık. Şu anda bu sistemin içeriğinde bir tane hidroforumuz var arkada arkadaşlar. Ben hemen çeşmeyi açayım ve hidroforumuz da çalışıyor. Ve burada bir tane de mutfakta dolabımız var. Orta boy bir buzdolabı. Şu anda buranın lambaları da yanıyor. Orta boy buzdolabımız da çalışıyor. Evet. Müşterimize hayırlı olsun. Ee, artık bu tür projelere ihtiyacı olan arkadaşlar olursa bize mutlaka ulaşsınlar. Ee, eski sistemden, daha doğrusu jel akülerden lityum aküye geçiş yaptık. Şöyle invertörü de tekrardan size göstereyim. Evet, sistemimiz bu şekilde. Arkadaşlar yeni projelerde görüşünceye dek kendinize çok ama çok iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun. Yeni projelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.